Bir Instagram hesabımı şöyle bir kontrol edelim. Evet, takipçilerimiz şu anda görmüş olduğunuz gibi gelmeye başlamış olduklarını görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Instagram hesabımızın takipçi sayılarını arttırmaya çalışacağız arkadaşlar. Bugünkü kullanacağımız yöntemle artık sizler de düşük takipçili Instagram hesaplarınızı yükseltebileceksiniz. Aranızda 3-4 senelik Instagram kullananlar fakat takipçini bile artıramayanlar insanlar var. Bugün arkadaşlar bu sorunu tamamıyla çözeceğiz ve halletmeye çalışacağız. Gerçi bizim de takipçimiz aynı şeyi yazmış aslında. 3-4 senedir Instagram'daymış fakat takipçilere ulaşamamış arkadaşlar. Bugün ona yardımcı olacağız. Bu arada Discord demişken siz de Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Sosyal medya bölümlerinden hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Sohbet muhabbet edebiliyorsunuz. Görev veya etkinlik yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz. Linkler açıklamada. Evet, 98 tane takipçimiz var. Siz de görebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bugün bunları sağlam bir şekilde arttırmaya çalışalım. Sizler de YouTube'daki izleyicilerimiz de arkadaşlar mutlaka like atıp yorum atmayı unutmasınlar. Çünkü bir sonraki videoda onlardan da seçim yapmaya çalışacağız. Bu yüzden mutlaka arkadaşlar bu videonun yorumlar kısmına kullanıcı adlarınızı bekliyoruz. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Bugün smm.com.tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. smm.com.tr sitesi bizlere ücretsiz bir şekilde Instagram hesaplarımızı geliştirmemizi sağlıyor. Yani para vermeden de sosyal medya hesaplarımızı geliştirebiliyoruz. Hepsini sizlere detaylı bir şekilde göstereceğiz. Aynı şekilde bizler bu sitenin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de linke tıklayarak hem Discord'da hem smm.com.tr'ye ulaşabileceksiniz. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve siteye buradan kayıt oluyoruz arkadaşlar. Kayıt olurken de giriş yaparken de Instagram hesabımızla alakalı bir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani tamamen şifresiz bir şekilde siteye kayıt olup giriş yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, biz de şimdi giriş yapmış bulunmaktayız. Artık Instagram hesabımızı hızlı bir şekilde geliştirebiliriz. İlk olarak sizlere ücretli yöntemi göstereceğiz. Yani para vererek nasıl yapabilirsiniz bunlardan bahsedeceğiz. Sipariş vereceğiz. Daha sonrasında bakiye nasıl eklenir, işte ücretsiz nasıl para kazanılır vesaire bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi tıklıyoruz kategori bölümüne. Bakın burada zaten tıkladığımızda bütün sosyal medya platformlarında yapabildiğimiz bütün etkileşimler yazmakta. İşte LinkedIn var, SoundCloud var, Facebook var, Twitter var. Her şey burada bulunmakta. Instagram'da da alakalı zaten bayağı bir servis var arkadaşlar. Canlı yayın izlenmeden mavi tik hesaplardan reklama kadar, daha sonra beğenilerden takipçiye kadar her şey burada bulunmakta dediğimiz gibi. Bizler takipçi kısımlarından kullanacağız. Mesela yabancı garantili varmış. Yabancı var, Türk çekiliş var, garantili kadın erkek gönderebiliyormuşuz ve Türk takipçiler gönderebiliyormuşuz. Bunlardan kullanabileceğiz. İsterseniz arkadaşlar Türk takipçi kadın kısmından kullanalım. Tıkladık buraya. Servis bölümüne tıklayıp aynı şekilde bir tane servis seçmemiz lazım. Artık buradan arkadaşlar sizler belirleyeceksiniz. Aşağıya indikçe servisler sağlamlaşır arkadaşlar. Ona göre seçim yapabilirsiniz. Biz tıkladık bir tanesine. Hemen geliyoruz Instagram hesabımıza ve profilimizin kullanıcı adını kopyalıyoruz. Sadece yapmamız gereken tek şey bu. Hemen yapıştırdık kullanıcı adımızı ve atmamız gereken arkadaşlar takipçi adını buraya gireceğiz. Mesela takipçimiz arkadaşlar şöyle kaç tane gönderelim? 1000 tane takipçi gönderelim. Yazdık buraya 1000 tane takipçi. Normalde fiyatı bakın 20 TL olduğunu görebiliyorsunuz ama merak etmeyin. Bunların birazdan nasıl ücretsiz yapıldığını, nasıl bakiye ekleyerek yapıldığını göstereceğiz.
Direkt olarak siparişler butonuna tıklıyorum ve 1000 tane Instagram takipçimin siparişini görmüş olduğunuz gibi takipçime şu anda göndermiş durumdayım. Artık 1000 tane takipçim bu hesaba gelecek ve totalde 1098 tane takipçiye sahip olacağız. Bunların hepsini detaylı bir şekilde kontrol edeceğiz. Bu ve bu gibi işlemlerin tamamını benim yaptığım gibi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemlerde önemli olan şey hesabınızın gizli olmaması ve her şey doğru girdiğinizden emin olmak olacak arkadaşlar. Bu sayede asla sıkıntı yaşamazsınız yani, merak etmeyin. Zaten açıklama kısmına gereken her şeyi yazmakta aslında. Şimdi siparişimizi verdik. Bu siparişleri ister bakiye ekle kısmına tıklayıp bakiye ekleyerek yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada istediğiniz ödeme yöntemleri var. Tıkladığınızda direkt olarak yapabiliyorsunuz ödemenizi. Ya da arkadaşlar geri gelip sitenin satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar site bizlere bir davet linki vermekte. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp arkadaşlarımıza ve çevremizdeki insanlara atmak olacak. Ne kadar çok kendi davet linkinizi herhangi bir kişi siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok site içerisinden bedava bakiye kazanabileceksiniz. Kazandığınız bakiyeler sayesinde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebileceksiniz arkadaşlar ve bu işlemi tamamen ücretsiz yapmış olacaksınız. Bunun yanı sıra siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sıkıntı veya problem yaşarsak destek alabiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar site bizlere yardımcı oluyor. Kısaca özetle bu şekildeydi. Hala da merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir Instagram hesabımı şöyle bir kontrol edelim. Evet, takipçilerimi şu anda görmüş olduğunuz gibi gelmeye başlamış olduklarını görebiliyorsunuz. 133 tane takipçi ulaşmışız. Hala da yükselmeye devam etmekte. Sizler zaten bu hesabı kendiniz kontrol ettiğinizde çoktan 1000 tane takipçi ulaşmış olacaktır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.